Birbirinden kıymetli dostlar, merhaba. Video yorumlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet, şimdi de tatlı cici bir hanımefendi İnci Nur huzurlarımızda. İnci Nur, merak ediyorum çünkü kapak çok etkileyici. Bir fıstıkla karşı karşıyayız değerli izleyenler. Buyurunuz.
Compasión no quiero, lástima no quiero, quiero un amor duro que me pueda hacer vibrar. Tu sabor yo quiero, tu sudor yo quiero, quiero tu locura que me haga delirar. Pura caña, puro amor, amor a la mexicana, de cumbia pango y sol, un caballo de sombrero, tequila te vaquirón, amor a la mexicana, caricia en ritmo del sol, despacio le come mata, mi macho de corazón, amor a la mexicana, de cumbia pango y sol.
Ee, İnci Nurcuğum çok güzel. Tabii canlı, e, tam canlı olsa e, daha işine yarayacak şeyler söyleyebilirim belki. E, dikkatimi çeken e, burada e, ilk baştaki kahkahadan e, itibaren pozisyonunu gırtlağa yüklenip tutuyor olman. E, canlı söylediğin zaman, canlı performans yaptığın zaman pozisyonu gırtlağa kitleyip e, uzun vadede bir şey yapamazsın. Mutlaka o pozisyonu rahatlatacak formülleri bulman gerekir. Veya da kısa ömürlü olur şarkı söyleme sürecin. Anlatabiliyor muyum tatlım? Çok güzel, böyle zevkle dinliyoruz.
Un caballo de sombrero, tequila te vaquirón, amor a la mexicana, caricia en ritmo del sol, despacio le come mata.
Bir de bu şarkıda çok fazla şey yok, aralık farkı yok. Ee, Bir, belli bir yerde gidiyor. Onun için anlamıyorum. Gayet güzel şeyin, yani buradaki aralıktaki ses tutuşun gayet güzel. Dur bakayım tizler var mı şekilde.
Mi macho de corazón, amor a la mexicana.
Amor a la mexicana.
Bu da bir tercih olabilir. Sonuç itibarıyla David Bowie küçücük aralıklarla mis gibi şarkılar yapmış ve ilerlemiştir yani.
Amor a la mexicana. Amor a la mexicana.
Çok da güzel bir kız.
Suavecito quiero, bien rudo lo quiero. Quiero que me llegue hasta el fondo del corazón. Lento yo lo quiero, siempre más yo quiero.
Güzel.
Quiero que me espante hasta fuerte la razón. Mm, pura caña, ay pura amor, amor a la mexicana. De cumbia huapango y son, caballo de sombrero, tequila te vaquirón, amor a la mexicana.
Fakat yani eğer bu şeyi yapacaksak yorumlama meselesini, canlı performansınızı göndermeniz, e, yani e, canlı olarak söyleme performansınızı göndermeniz e, benim sizde daha kalıcı e, e, yapmak istediklerinizi sizi taşıyacak daha kalıcı tüyolar vermemi sağlar. Bu da aklınızda bulunsun sevgili dostlarım.
Y el ritmo del sol, despacio lento me mata, mi macho de corazón, amor a la mexicana.
Burada dikkatimi çeken bu gırtlağa yüklendiğin zaman e, dediğim gibi e, sesini bozarsın hayatım bir zaman sonra.
De cumbia huapango y son, caballo, bota y sombrero, tequila, tebaquirón, amor a la mexicana. Cali el ritmo del sol, despacio le come mata, mi macho de corazón, amor a la... Eso, así, así, suavecito.
İnci Nur nereden de Elifciğim?
Ay, ay, ay.
Nereden? Pek güzel maşallah. Yer olarak söylememiş. <laughs> Ay şahane. Evet hayatım çok güzelsin maşallah. Pek şeker, pek güzel bir kızımız. Çok da güzel.
Ay, quiero tu amor hasta el fondo del corazón.
Konfor alanından çıkmamışsın.
En tu locura quiero perderte la razón. Suavecito, despacito, yo no quiero. Del cariño, del delirio, yo me muero.
Eso!
Aferin hayatım. Gayet güzel. Tebrik ediyorum İnci Nurcuğum. Görüşmek dileğiyle sevgili dostlar.